Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. 9. Asıl Emr-i maruf ve nehy-i münker. İyiliği emretmek, kötülükten sakındırmak. Emr-i maruf ve nehy-i münker farzdır. Yani bir insan Allah'ın emirlerini bildirmez ve kötülükleri yasaklamazsa Allah'a asi olur. Ali İmran Suresi. Sizden bir taife bulunsun ki onların işleri hayra davet etmek ve iyilikleri emredip kötü işlerden nehyetmek olsun. Hac Suresi 41. Yurtlarından haksız olarak çıkarılmış olanları biz yeryüzünde sakin kılacağız. Onlar namaz kılarlar, zekatı verirler, marufu yani iyiliği emrederler ve münkirden yani kötülüklerden nehyederler. Bütün işlerin sonu Allah'a döner. Resulallah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam demiş ki, emr-i maruf ve nehy-i münker eyleyin. Eğer bunları yapmazsanız Allahü Teala sizin en kötü olanınızı üstünüze musallat eder. Ondan sonra en iyileriniz sizin hakkınızda hayır dua etse bile kabul olmaz. İnsanoğlunun söylediği her sözün faydası ve zararı kendinedir. Ancak emr-i maruf ve nehy-i münker ve Allah'ı zikretme bunun dışında kalır. Bir kimsenin zulümle öldürüldüğü veya dövüldüğü yerde oturmayın. Çünkü orada bulunup da o kötülüğü defetmeyen kimsenin üzerine lanet yağar. Haksız işler işlenen bir yerde oturmak caiz değildir. Eğer oturulursa ancak Allah için konuşmak üzere oturulmalıdır. Şüphesiz nehy-i münker ne eceli yaklaştırır ne de rızkı uzaklaştırır. Hazreti Ayşe demiş ki, Resulullah aleyhisselam bana dedi ki, Allah bir şehrin halkına azap yolladı ki o şehirde 18.000 kişi bulunuyordu. Bunların ilmi, bilgisi, peygamberler bilgisi gibiydi.
Bunun üzerine Resulullah'a, ey Allah'ın Nebisi, bu niçin böyle diye sordum. Resulullah Efendimiz şöyle dedi. Çünkü onlar Allah rızası için hiçbir kimseye kızıp kötülüğü nehye eylemezlerdi, yani kaldırmazlardı. Resulallah Efendimiz'e dediler ki, Ya Resulallah, şehitlerden kimin derecesi en üstün derecedir? Efendimiz buyurdu ki, o kişinin ki öldürecek olsa bile zalim bir sultanın kötülüğünü nehyeder, yani kaldırır. Eğer öldürülmezse onun defterine yaşadığı müddetçe hiçbir zaman günah yazılmaz. Şehitlerin en faziletlisi zalim bir sultana iyiliği emrettiği ve onu kötülükten yasakladığı için sultanın öldürdüğü kişidir. Bu şehidin yeri cennette Hamza ile Cafer arasındadır. Nehy-i münkerin, yani kötülüğü kaldırmanın şartları. Birinci bölüm, nehy-i münkeri kim yapar? Nehy-i münker yapanın, yani kötülükleri yasaklayanın Müslüman ve aklı ergin olması şarttır. Çünkü nehy-i münker dinin hakkını eda etmektir. İki türlü olur. Birincisi nasihat ile vaaz iledir. Bir kişi bir iş işler ve başkalarına da bu işi işlemeyin diye öğüt verirse bunun halkı kendisine güldürmekten başka hiçbir faydası olmaz. Onun bu vaazı halkın gönlünde hiç iz bırakmaz. Bu kötülüğü yasaklama işi bu kişiye layık değildir. Belki halkın dinlemediklerini görüp kendisine güleceklerini de bilirse bu nehy-i münkerle günahkar bile olur. Resulullah Efendimiz demiş ki, bizi miraca ilettikleri gece bir kavim gördüm. Dudaklarını uzun bir makasla keserlerdi. Onlara siz kimlersiniz dedim. Onlar biz halka iyilik yapın diye söylerdik. Ama kendimiz iyilik işlemezdik ve halkı şerden yasaklardık. Fakat kendimiz kötülüklerden el çekmezdik dediler. Ve İsa Aleyhisselam'a da şöyle bir vahiy gelmiş. Ey Meryem'in oğlu, öğüt kabul eylersen önce kendine öğüt ver. Ondan sonra halka nasihat eyle ve benden utan.
İkinci çeşidi şöyle: el ile ve zor kuvvetle olur. Şarap görmek ve onu dökmek, saz aletlerini görüp kırmak ve sövmek gibi. Bunun da şartı şudur: kötü işi kendisi işlememelidir. Ve başka bir kişiyi kötülüğü işlemeye bırakmamasıdır. Bunun da 4 derecesi vardır. Bir, öğüt vermek, nasihat etmek, Allahü Teala ile korkutmak. Bu da bütün Müslümanlara vaciptir. İkincisi, sert sözler ile uyarmak. Üçüncüsü, eliyle yasaklamak. Dördüncüsü, canını yakmakla korkutmak. Kötülükten men etmenin şartları: 1. Yasaklanacak iş büyük günah olmasa bile çirkin, kötü bir hareket olmalıdır. Mesela bir delinin veya bir çocuğun bir hayvana uygunsuz harekette bulunduğu görülünce onu yasaklaması gibi. İkincisi, nehy-i münker, yani kötülükten men etmenin yapılabilmesi için günahın o anda işlenmesi lazımdır. Günah işlenmeden önce veya sonra o kimseyi nasihat vermekten başka bir şeyle incitmek de doğru değildir. Mesela bir insan bu gece içki içeceğim diye düşünürse ve bunu söylerse, henüz işlenmemiş bir şey olduğu için o kimseyi dövmek veya onu bu günahtan men etmek için incitmek, canını yakmak doğru değildir. Üçüncüsü, kötü işi yasaklayan kimseye günah işleyenin günahı tecessüste bulunmadan açıkça belli olmalıdır. Yani gizlice araştırmamalıdır bunu. Çünkü tecessüste bulunmak, yani gizlice araştırmak reva değildir. Bir kişi evine girip kapısını kapayınca ve onun izni olmayınca o eve girip de ne işler yapıyorsun diye gözcülük etmenin caizliği yoktur. Dördüncüsü, yasaklanacak şey mekruh cinsinden olmalıdır ve bu yakinen bilinmelidir. Üçüncü rükün, nehy-i münker kime yapılır? Bir kişinin kötü işleri yasaklaması için kendisinde bulunması gereken şartlar vardır. O kişi mükellef olmalıdır. Ve işlenen kötü işin masiyet, günah olması, günah sayılması gerekir.
Onun kendisine hürmet duyacağı bir kimsesi olmamalıdır. Mesela o şahıs babası gibi bir kişi olmamalıdır. Zira onun hürmeti evladın el ile veya dil ile sair hareket verici şeylerle olan yasakçılığa mani olur. Fakat deli ve divaneyi, küçük çocuğu da kötü şeylerden yasaklamalıdır. Nasıl ki Müslümanların tarlasına hayvan girip ekinini otunu yerken gören kimse o hayvanı yasaklar. Böylece Müslümanların malını muhafaza etmiş olur. Aynen bunun gibi diyor. Bu çeşit günahları engellemek için zahmetlere katlanmak vacip değildir. Yani şöyle, birincisi, bir şeyi men etmekten kendini aciz duyarsa, yani elle olsun, dille olsun yasaklamak işi elinden gelmiyorsa mazur sayılır. İkincisi, bu günahı kaldırmaya gücü yeterse ve hiç de korkusu yoksa, bir kadir mutlak bir kimseyi bu yasakçılık ödevini seçtiği halde o bu yasaklamayı yapmazsa asi olur. Üçüncüsü, bunlara gücü yetmiyorsa o zaman dil ile söylemek lazımdır. Efendimiz Resulallah Aleyhisselatü Vesselam şöyle dedi. Sizden biriniz bir kötülüğü gördüğü zaman onu eliyle bozsun. Gücü yetmiyorsa diliyle bozsun. Buna da gücü yetmiyorsa kalbiyle bozsun. Fakat bu imanın en zayıf olanıdır. Dördüncüsü, günahı men etmek ümidi olmazsa, kendisine zarar eriştireceklerinden korkusu varsa, o kişiye kötülükleri yasaklamak vacip olmaz. Çünkü Allah Bakara suresinde 195. ayette şöyle demiş. Kendi ellerinizle kendinizi tehlikeye atmayın. Kendisi için korkmanın iki kısmı vardır. Birinci kısım, gelecek zamanda kendisinin başına bir şey gelmesi korkusudur. İkinci kısım, nehy-i münkerde yani kötülükleri men etmekte bulunan kişi kendisine bağışlanmış olan nimetler kaybolacak diye korkar. Mesela ya malımı alırlarsa, ya evimi başıma yıkarlarsa, yahut vücudumun sağlığı elden giderse, ya beni soyup soğana çevirirler, döverlerse, ya namusum elden giderse deyip de korkarsa, o kişi bundan ötürü mazur sayılabilir.
Dördüncü rükün. Nehy-i münker nasıl yapılmalı? Ey aziz kişi, sen bil ki kötülüğü yasaklamanın 8 derecesi vardır. Kötülükten yasaklayacağın kimsenin önce halini bilmen gerekir. Sonra o kişiye bunu bildirmek gerekir. Sonra nasihat edilir. Daha sonra dil ile hareket etmeli ya da el ile korkutmalı ve tehdit etmeli yahut silah çekmeli. Birinci derece halinin gerçeğini bilmeli. Kulaktan dolma bilgilerle olmaz diyor. İkinci derece, kimi olur ki bir kişi iş işler, onu işlemenin caiz olmadığını bilmez. Bu tip kişilere tarif etmek lazım, durumu anlatmak lazım. Yani bunun ne olduğunu bildirmek, öğretmek lazım önce. Üçüncü derece kötü işler yapana nasihat vermektir. Ama bu öğüt tatlı tatlı incelikle mülayemet içinde olmalıdır. Kızmamak lazımdır. Dördüncü derece kötü sözleri yasaklarken sert ve şiddetli konuşmaktır. Bunda iki edep vardır. Biri şudur ki güzellikle söyleyebilmek kafi gelirse iyilik ve dostlukla söylemelidir. Hiçbir zaman kaba söz söylememelidir. Birisi de kötü, çirkin söz söylenmemeli ve doğru sözden ayrılmamalı, küfretmeye varılmamalıdır. Resulallah Efendimiz buyurdu ki, akıllı olan şu kişidir ki kendisini bilir, kıyamet günü hesabını idrak eyler ve ölümden sonrası için gerekli işleri yapar. Ahmak kişi ise kendi nefsinin hevasına tabi olur, kendini aldatarak benim günahımı sormazlar der. Kendisine teselli verir. Beşinci derece yasak ve men edilen şeyleri eliyle ortadan kaldırmaktır. Öncelikle yine nasihat vermeli, ona buyrukta bulunmalı ve onun düşüncesini değiştirmelidir o konudaki. Eğer bu olmazsa ancak daha ileri gitmesi öngörülmüş. Altıncı derece kötülük nehyedilecek yerde tehdit etmeli, karşısındakini korkutmalıdır. Ancak bu da nasihatla yola gelmezse olur.
Elbiseni yırtarım, evini yakarım, karına çocuklarına işkence ederim şeklinde olmamalıdır. Yalan söyleyerek olmamalıdır. Ve günah işleyen kişi eğer ki bundan vazgeçerse ona ceza vermek haksızlık olur. Kötülükten yasaklayan kişinin edepleri nelerdir? 1. Bilgi, 2. Vera, yani ziyade hüsnü niyet sahibi olmak ve şüphe duyulan şeylerden uzak durmak. 3. Güzel ahlak. Müminlerin emiri Hazreti Ali bir kafiri savaşırken yere yıkmıştı. Kafir hayatından ümit keserek yattığı yerden hakaret için onun mübarek yüzüne tükürdü. O da onu öldürmekten vazgeçti. Kafir hayretle bunun sebebini sorunca Ali, kızmıştım. Eğer o anda seni öldürsem belki Allah için değil, nefsim için öldürmüş olacaktım, dedi. Bundan ötürü Resulallah Efendimiz şöyle buyurdu. Emredileni ve yasaklananı bilmeyen, yumuşaklıkla emredip yasaklamayan kimse emr-i maruf ve nehy-i münker yapmasın. Lokman suresinde şöyle buyruluyor 17. ayet. Ey oğul, namaz kıl, maruf emret yani iyiliği emret, münkerden yani kötülüklerden nehyet, sana isabet edecek eziyete sabır göster. Çünkü bunlar farz kılınan işlerdir. Musa ve Harun Firavun'a gönderilmişti. Onlara şöyle dendi. Firavun'a gidin, o gerçekten azdı. Ona yumuşak, mülayim söz söyleyin. Belki bu yolu severek kabul eder yahut korkar denilmişti. Taha suresi 44. Genç bir adam Resulallah Efendimizin yanına geldi. Ya Resulallah, bana izin ver bir zinada bulunayım, dedi. Ashab-ı kiramın hepsi bağırışıp çağrışarak gencin üzerine yürüdü. O zaman Resulallah Efendimiz bu gençten elinizi çekin diye buyurdu. Sonra onu yanına çağırdı, dizini dizine değdirerek, ey genç, bir kişinin senin ananla bu kötü işi yapmasını caiz görür müsün dedi. Genç adam caiz görmem dedi.
Resulallah Efendimiz, halk da kendi analarıyla bu işin yapılmasını caiz görmez diye buyurdu. Sonra, peki bu işi senin kızına yapsalar sever misin? Ya da teyzene veya halana eyleseler reva görür müsün? Buyurdu. Genç de her biri için reva görmem, reva görmem ya Resulallah diye cevap verdi. Resulallah Efendimiz de her cevap hakkında halk da senin gibi o işi sevmezler diye buyurdu. Sonra yine sordu. Kız kardeşin için sever misin? Genç dedi ki, nasıl sevebilirim bunu ya Resulallah? Efendimiz mübarek elini gencin göğsüne koydu. Şu duada bulundu. Ey Allah'ım! Sen bu gencin kalbini tertemiz eyle. Bunun erkekliğini koru ve haramdan sakla. Günahını bağışla dedi. Genç oradan ayrılıp gitti. Ondan sonra o gence böyle kötülük yapma düşünceleri hiç uğramadı. 3. Bölüm. Çok vaki olan ve adet haline gelen münkerler, yani kötülükler. Ey aziz kişi, sen bil ki dünya münker, yani reddedilecek şeylerle dolmuştur. Bu zamanda insanlar münkerlerin düzeltilmesinden ümitlerini kesmişlerdir. Ve bütün kötülükleri dağıtmaya güçleri yetişmediği için güçleri yetişenleri de yasaklamaktan el çekmişlerdir. Bu anlattığımız din ehli olanlaradır. Fakat gaflet içinde olanlar ise bu kötülüklere razıdırlar. Ve din ehli olan kimseye de yasaklayabildiği kötülüğü yasaklamaması caiz değildir. Mescitlerdeki kötülükler yani münkerler. 1. Bir kişinin namaz kılarken rükû ve secdeleri tam etmemesi. 2. Kur'an okunurken şarkı söyler gibi teganni ile okuması. 3. Müezzinlerden kimilerinin ezan okurken makamlı okumaları hakkında yasaklama getirilmiştir. 4. Hatip ipekli cübbe giyemez. 5. Camiye gidip gürültü yaparlar, hikaye, kıssalar anlatırlar, şiirler okurlar, muska, tesbih, koku gibi şeyler satarlar. Bunları satmak caiz değildir.
6. Delilerin, küçük çocukların, sarhoşların mescide gelmeleri yasaktır. Ama kavga, şamata etmeyen, uslu duran çocuklar, kimseyi incitmeyen delilerin gelmesi caizdir gibi şeyler belirtilmiş. Ayrıca mescitte divan kurup mal paylaşmak, ekincilerin yaptığı işleri görüp onların hesabını yapmak, mescitte oturup burasını temaşa yerine çevirmek, müminlerin arasında sözler söylemeye uğraşmak. Pazar yeri için münkerler yani kötülükler, satışta yalan söylenmesi, kumaşın kusurunun saklanması, terazinin veya metrenin doğru tutulmaması, mala illet, hile katılması, saz aletleri satılması, bayramlarda çocuklara hayvan resimleri satılması, Nevruz gününde ağaçtan yapılmış kılıç ve kalkan satılması, topraktan yapılmış heykel satılması, bir gece için erkek kişilere ipek kaftan, ipek külah kiralanması, yıkanıp temizlenmiş eski elbise ve kumaşları yeni diye satmak, bunlar gibi hileli her şeyi satışa çıkartmak, gümüş ve altın buhurdan bardak, divit ve başka aletler satmak, hayvan heykelleri satmak gibi şeyler sayılmış. Tabi bunlar günümüze göre de değişebilir yani. O anki dönemde bunlar kötülüğe vesile olan şeylermiş. Örnek olarak veriyor Gazali. Biz de bakacağız bu günümüze ait kötü olan şeyler ne varsa ona göre, yani bunlar muamelata ilişkin kurallar. Bunları da zaten biliriz ve görürüz yani toplumda rahatsızlık veren her şey olabilir. Adaleti bozan her şey olabilir. Cadde ve sokak münkerleri yani kötülükleri. Ey aziz kişi, cadde, sokak ve yollara ait en büyük münker bir büyük yolu darlaştırmaktır. Mesela o yola ağaçlar, sütunlar dikilir, dükkanlar yapılır. Bir atlı geçecek olsa başı bunlara dokunur. Yani yollar da dar olmayacak, geniş olacak yani. Rahatça hareket edilsin diye. Sonra hayvana fazla yük yüklemek doğru değildir. Kasabın koyunu yol üstünde kesmesi de caiz değildir.
Yola karpuz kabuğu atmak, su saçmak da caiz değildir. Umumi bir yola bakmak herkesin vazifesidir. Bir kimsenin yırtıcı bir köpeği olsa ve halk da ondan korksa o köpeği evinde beslemek bile caiz değildir. Eğer o köpek yolu kirletmekten başka zarar ve ziyan vermiyorsa, başkaca bir zahmeti yoksa temizlemek mümkünse temizlemelidir. Ve o köpeği yoldan men etmemelidir.